Reklamlar ürünü batırır mı? Hem de ışık hızında. Nasıl mı?
Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir. Evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat.
Şöyle, eğer bir ürününüz varsa bu ürünün hem negatif hem de pozitif tarafları var. Doğru reklamcılık ya da doğru markalama ürünün pozitif taraflarını harekete geçirirken ya da ön plana çıkarırken negatif taraflarını ketler. Eğer doğru yapılırsa bu iş başarıya ulaşır. Fakat şunu da hiçbir zaman unutmamanız lazım. Ürünün ya da üretimin negatif tarafları için sizin de tedbir almanız gerekir. Aksi takdirde sizin rakipleriniz bu negatif tarafları kullanarak size saldırı gerçekleştirebilirler.
See? It's just like a Mercedes.
Dolayısıyla bunların hepsi marka ve reklamlar dizayn edilirken ve iletişim metaforlarının, sözel metaforların, görsel metaforların doğru kullanımıyla alakalıdır. En iyisi doğru metaforlarla pozitif tarafları öne çıkarıp negatiflere ket vurabilmek amacıyla bir uzmanla çalışmanız. Paranızı ve vaktinizi boş harcamayın.